Bundan sonrası bizde komiserim.
2 dakika. Dayan aslanım.
Baba.
Güven bana, tamam mı?
Güvenmem mi babam?
Aslanım, hep geleceğim, hep göreceğim seni, arayacağım. Korkma, sakın korkma, tamam mı? Tamamız biz, tamamız.
Gel gel. Aslanım benim. Mesut. Evlat.
Benim oğlum baba. Ben büyüttüm, anasız tek başına. Ben kimleri tıktım buraya, şimdi de oğlumu. Böyle getirip kendi elimle.
Alacağız usta. Nasıl bıraktıysak öyle gelip alacağız.
Nasıl ya? Nasıl?
Abi.
Oktay. Hiç sesin çıkmıyor Oktay Efendi.
Abi ben yeminle bu akşam sana gelecektim. Çok güzel bir tesadüf oldu. Arkadaşlar beni sana getirdi.
Namık, bu kumar borcunu kaç gündür ödemiyor?
Abi 20 günü geçti.
20 güne. Nasıl bir vade verdik oğlum biz sana?
Abi bu aralar nakit sıkıntım var. En yakın zamanda ödeyeceğim abi.
2 günüm var. 2 gün içinde ödemezsen Namık ne yapalım lan buna?
Abi uğraşmaya gerek yok. Kafasına sıkalım atalım denize.
Duydun mu lan?
Duydum abi. Söz en kısa zamanda hazırlayıp getireceğim.
Biz yine de bir avans alalım şimdiden, değil mi Namık?
Kalk lan.
2 günüm var. Hadi şimdi defol git.
Hah. Hoş geldin Hüsnü. Götürdünüz mü çocuğu?
Götürdük götürdük Nazike.
Ay Allah yardımcısı olsun.
Hepimizin, hepimizin.
Benim aklım hala almıyor baba. Tunç'un ne işi var cezaevinde? Olacak iş mi ya?
Değil. Değil ama oluyor işte aslanım.
Mesut abi nasıl?
Nasıl olsun Zeliş?
Mahvoldular. Kolay mı? Hüsnü ben biraz okuyayım diyorum şu çocuğa.
Oku Nazike, oku oku. Allah razı olsun.
Daha bunun itirazı var, duruşması var, davası var.
Var oğlu var da. Tunç içeride abla.
Yani.
Ne yapacak o çocuk orada?
Ah canım benim ya.
Ben biraz hava alacağım. Çok darlandım.
Ya benim salaklığım. Bas gaza. Kazaysa kaza. Götür Hilmi'yi adliyeye. Ne duruyorsun ki? Ne uğraşıyorsun ki?
Ya yapma Ali. Yedin bitirdin kendini. Sen ne yapabilirdin ki?
Ne bileyim Pınar, bir şeyler yapılırdı işte. Şimdi o çocuk öyle itin, kopuğun içinde yatmazdı cezaevinde.
Korurlar değil mi çocuğu Rıza? Başına bir iş gelmez içeride. Ha?
Bir süre tek kişilikte kalır. Birkaç gün sonra bakılır. İyi bir yer, temiz bir koğuş. Bilmiyorum ki. En iyisi ne kadar olursa işte. Tunç orada, biz burada dayanacağız işte. Atlatacağız bunu.
İnşallah en kısa zamanda.
İnşallah.